Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig üçüncü grupta yer alan Efeler sıfır dokuz S F K başarılı bir sezon geçirdi. on maçlık yenilmezlik ve beş maçlık galibiyet serisi olan Yeşil Beyazlılar geçtiğimiz hafta evinde Fatsa Belediyespor'u beş sıfır mağlup ederek rakiplerine gözdağı vermişti. yirmi Mayıs Cumartesi günü saat on beşte Dağıldan Stadyumunda altmış sekiz Aksaray Spor'a konuk olacak olan Efeler, Aydın'da son antrenmanını gerçekleştirdi. Antrenman sonrası teknik direktör Kanber sezon değerlendirmesinde bulundu. Takıma ligin üçüncü haftasında dahil olduğunu belirten Kanber şunları söyledi.
Ara, verilen aralardan takımımız çok etkilenmişti. O dönemi atlattıktan sonra biraz sıkıntılı atlattık, sancılı atlattık. İşte en son Bursa takımına kaybetmiştik e, Bursa'da. Ondan sonraki on haftalık süreçte maç kaybetmedik. Takım ritmini buldu. E, son beş haftadır da kazanıyoruz. Fatsa maçı da e, son çıkış maçımız oldu bizim. Diğer e, maçlarla birlikte neredeyse her maç dört beş gol atmaya başladı oyuncularımız. E, performansları şu anda zirve durumunda. E, playoff'lara üçüncü sırada girmek istiyoruz. Onun için de e, takımımız e, bütün e, hazırlıklarını o yönde yaptı. Bugün Aydın'da yapacağımız son antrenmanla akşam e, Aksaray maçı için yola çıkacağız. Söylediğim gibi onlar e, seyircisiz oynanacak maç büyük ihtimalle. Onlar olanca güçleriyle sahada şampiyonluğu kovalayacaklar. Biz de üçüncü olmak için elimizden geleni yapacağız. Ve bunu yaparken de playoff'taki e, maçları düşünerek hareket edeceğiz. Ben işte üçüncü hafta dahil oldum. E, o üç, dört, beş, altıncı haftalarda berabere kaldık. O süreç işte benim takımı biraz daha iyi tanımam. Ön, geçen yıldan da tanıdığım oyuncular vardı ama işte yeniden e, taşları yerine oturtmak, bazı oyunculara dokunmak gerekiyordu pozisyon anlamında mevkileriyle ilgili. İşte o süreç biraz sancılı geçti. Orada biraz evet puan kaybımız oldu. İçeride maç kazanamadık. Dışarıda hep beraberlikler geldi falan. E tabii orada iyi geçirmiş olabilseydik ya da sezon başında hani ben daha hazır bir takımla girebilseydim farklı olabilir miydi bilmiyorum. E, ama işte altıncı yedinci haftadan sonra diğer takımları gördükten sonra ben oyunculara maç konuşmalarında sekiz on hafta sürekli bunu söyledim yani. Çocuklar, bütün takımları izledim. Bütün takımları gördüm. En iyi takım biziz dedim. Onun için şampiyonla oynar gibi her maç oynayalım. Şampiyon takım gibi çıkalım sahaya. Çünkü biz şampiyon olacağız dedim. Yani öyle böyle ha, çok puan kaybettik belki ama bunları telafi edeceğiz. En iyi takım biziz şeklinde yani moral konuşmalarında maçtan önce bu şekilde konuşmalarım oldu. Şu geldiğimiz süreçte de yani şu anda Efeler takımını hiç kimse oynamak istemiyor playoff'taki yani. Kimse karşımıza çıkmak istemiyor şu anda. Abi e, bir on günlük süre var tabii, orada ne gelişir bilmiyorum. Son maçlar var, ne olur bilmiyorum ama yani biz iyi durumdayız. Maşallah çocuklar iyi durumdalar. Takım iyi durumda. Kulüp olarak biz ikinci lige çıkma arzusu içerisindeyiz ve hedefimiz tamamen o. Uzun süredir de hedefimiz bu. Bu yönde çalışıyoruz bakalım.
Kısa sürede e, evet bir başarı var. Gerçekten iki yıllık bir kulüp. Amatör kümede şampiyon oldu Bal Ligi'nde. İşte arkasından üçüncü ligde şampiyonluğu kovalıyor. Yani buradaki oyuncu grubu en önemli faktör. Yani gerçekten iyi seçilmiş bir oyuncu grubu. Doğru seçilmiş oyuncular. E, karakter oyuna koyabilen, sahaya karakterini yansıtabilen, çok kenetlenmiş bir oyuncu grubu. E, biz onların başında abilik yapıyoruz. İşte başkanımız e, Eymen Atay e, bu işi bilen birisi. E, onunla iletişimimiz, takımın onunla iletişimi iyi. Yani bir aile ortamı var. İşte basın çalışanından, ne bileyim e, malzemecisinden, masöründen, hani klasik deyimiyle işte aşçısından yani şoförüne kadar ulaşım sorumlusu. Herkes yani bir aile ortamı var. Bu ne kadar da e, şartlar kısıtlı olsa işte tesis olmaması benim en büyük yani sıkıntım mesela. Yani yirmi dakika yol geliyoruz. Geliyoruz burada sahayı hazırlamak yarım saatten fazla sürüyor. E bunlara rağmen bunları artık unutuyorsunuz. Hani şöyle de bir şey var yani şikayet eden cesaret edemez diye. Ne şikayet etmek istemiyoruz çünkü cesaretimiz var yani. Biz şampiyon olacağız diye e, hedef koyduk ve inşallah utanmayız yani. Utandırmayız kendimizi de. Yani mahcup olmayız. Bu hedefle çalışıyoruz. Durum bu. Aile ortamı.
Benim.